Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün çok sevdiğim arkadaşım Şengül'ün ısrarı üzerine Sims 4 oynuyoruz. Ama 0 TL challenge yapacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız. Ekstra üniversiteye gideceğiz. Gitmeden önce ama bir özelliğimizi sanırım 5 seviye yapmamız gerekiyordu. Ben bunu resim olarak seçeceğim. Çünkü bence resim yapmak daha kolay geliyor bana. Ve maddiyat olarak da çok iyi gelir getiriyor. İşe de gideceğiz ama aynı zamanda. İşten de iyi bir para alırız bence. En azından bir baristalık falan yapabiliriz. Tam bir üniversite hayatı işte. Şu anda görmüş olduğunuz üzere resimimi yaratıyorum. Kıyafetlerini seçiyorum. Ben de böyle custom content mi deniyor? Ne deniliyor bilmiyorum. Onlardan yok çünkü indirmeye bir tık korkuyorum virüs falan gelir diye. Çünkü daha önce böyle bir şey yaşamıştım ama custom content indirirken değil direkt Sims <laughs> indirirken yaşamıştım. YouTube'dan birkaç video da izledim aslında ama yapamadım maalesef. Bu konularda bir tık beceriksizim. Her neyse, size iyi seyirler diliyorum efendim.
Yok, siyah gül olsun. Nice. Let's go. Spring'den başlayalım. Sıfır parayla oynayacağız. Bunu unutmayalım. Doğru. <clears throat> Evet. Şimdi öncelikle ay, tamam. Oldu. Evet, sıfır paramız var. Kar yağıyor. Kız üstünü değiştir. Niye kar yağıyor onu da anlamış değilim. Donma. Şimdi tuvaleti de var aslında. Gel burayı gübreleyelim. <laughs> Hayalim. Hadi hadi utanma yaparsın. Sosyalleşmesi. 3 friends. Ya yaparsın arkadaş arkadaş. Para kazanmalıyız şimdi. Bunu kas. Kazacak başka. Başka başka başka. Aa, elmas. Ne çıktı kanka? Öf, bunun için bir yer lazım. Onu boş ver. Buraya gel. Elmas. Buradan doğal taş çıkar kesin. Neredesin? Aa, burada gül, gül mü bu? Güller iyi para ediyordu sanki. Bunu oluşmasını mı beklesek?
Ha, şuradan dümdüz gelebilirdin aslında ama sen de benim gibi ucube bir karaktersin herhalde. Hiç paramız yok ki. Gitsek ne yapacağız yani? Quartz bulmuşuz. Satalım hemen. Ama gel arkadaş edin. Üç arkadaş edinme görevin var çünkü. Hi, adın ne senin? Clara. <laughs> Ben seni sevmedim. Ekstra bir şeyler yok mu? Yani bitkiler var ama onlar olmuş mu olmamış mı anlayamıyorum. Mesela bu olacak mı? Çünkü hiç olmuş gibi gözükmüyor. Hatta kuru gibi gözüküyor. Gel bakalım buraya. <clears throat> Bak bu çöp. Yine aynı yere geldik. Bari balık tut ya. Aa bak bir şey var burada. Ama bu da kesin şeydir. Oluşur muhtemelen zamanla da. Bu kız nerede uyuyacak? Balık tuttuk mu? Tutmadık. Hemen tutamazsın zaten. Tutsan şaşırırdım. Aa burada gel balık tut. Seninle de bir tanışalım. Neyse adın? Sergio. Hmm. Pekala. Şurayı şimdi 30 paramız var ya. <laughs> Yer döşesek mesela. En ucuzundan. Direkt yatak alacağım. Oh shit. Hiç para yetmiyor. Okey, sorun değil. Sen buraya gel bir. Konuşuyorsun. Ha. <clears throat> İsminin hakkını veriyorsun gerçekten. Susun. Ne? Şaka mısın kızım sen? Okey. Bunu direkt satacağım direkt. Kız.
Ya tutsana balık. Neyse. Ya bunu da şey yap. <clears throat> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Para paradır baba. Thanks for coming. Hoş geldin canım. Evime gelmez misin? <laughs> Sen de mi misafirsin? Invite. Aha. Yemek getiriyor galiba. Sen Clara değil misin? Kız hemen dedikodu yapmayın kız. Bu kadar işte evim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şunu al hemen. Hayır hayır o değil. Inventörümüze koyacaktık ama koyamadık. Şimdi koy. Şurada bir yerde kurbağa vardı diyecektim tam. Bundan da para geliyordu diye hatırlıyorum. O yüzden. Ya bu kadar az da gelmemesi <laughs> lazım. Neyse. Aa, ah, what is that? Bu ne demek? Oh, bu güzel. Bu ne? Buna da bakalım. İlk defa görüyorum bunu bu arada. Çöp mü lan bu? Çöp mü karıştırıyoruz biz? Neymiş? Bu ne? Reis, baktın bize de söyleseydin keşke. Hayır, onunla uğraşma gel. Burada bir şey var. Garip bir şey. Buna bakalım. Çabuk çabuk koş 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 koş. Hı hı.
What is this? Ne bilmiyorum. Bu robot parçası falan değil mi ya? <laughs> Kalacak bir şeyler arıyoruz fakat bulamıyorum ya. İhtiyaçlarımız ne durumda? Neyse, misafirlerimizle mi ilgilensek diyeceğim de ilgilenecek bir şeyimiz yok ki. Yani çok sıkıcılar onlar da. Şurada çiçek var galiba. La. Bir hasat edelim bakalım. Misafir şeyimiz de zaten bitmek üzere. Bu oyunda da misafirleri hiç sevmiyorum biliyor musunuz? <laughs> Yani gerçek hayatta da çok sevmem. Ay. Hadi kız, yavaşla. Niye bir tane var ki? Şimdi buna... Ah kız. Keşke yapmasaydık onu ya. Aa, what is it? Aa, çökmüş. Geç onu. Bu ne? Hiçbir şey yok. Şaka gibi. Uyuyacak. Nerede uyuyabiliriz? Yatak alabiliyor muyuz ki artık onu da bilmiyorum. Gel bunu kaz bari. Koş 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 koş. Koş, neredesin koş. Geldi iyi. Oo, ne? Ne çıktı? Ne buldun kız? Aa, bunu da şeyde açmamız lazım. Evimize gitmeliyiz. Şunu kapatalım. Neden eve gidemiyorsun şu an? Gayet gidersin işte eve. Bak geldik. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Hoşçakalın misafirler. Hoşçakalın. Bir daha bekleriz. Gel bakalım. Ne telefon manyasına. Şaka gibi bir kız gerçekten. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Ne buldun? Bu ne? Aa, çok tatlı bir şeymiş ama çok fazla <laughs> paraya ihtiyacımız var. Bizim gübreleyecek yerimiz vardı evimizin yakınında. Nerede? Gel bakalım. Burayı da gübreleyelim. Gübrele gübrele canım benim. Yağmur yağsaydı banyo yapardık. Kız yolunu mu kaybettin küçük kız? Ay, bakalım yatak alabiliyor muyuz? Hala. Aa, alabiliyor muyuz? Çocuk. Burada yatabiliyor muyuz? E burada da uyuyalım o zaman. <laughs> Sıçtığımız yere uyuyalım. Ben okeyim yani. İşe mi girsek? Böyle olmayacak çünkü. Sıçtığımız yerde uyuyalım. Sıfır hijyen ya. Ya seni çok iyi anlıyorum. Nasıl anlayabilirim? Hiç öyle bir şey yaşamadım da. Hadi hadi biraz daha uyu. Hijyen sıfır sıfır. Gel bebeğim ben seni... Tamam tamam hadi gel. <laughs> Şapşik şey. Hmm, Aslında şey yapmamız lazım ya. Havuzda yüzse okey de. Mesela spa merkezimiz falan yok. Olmuş mu diye bir kontrol edelim. Yani olması gerekiyor bence. Evet, spa merkezimiz hazır. Spa'ya gitmeyeceğiz ama. <laughs> Öylesine yaptım onu. Havuza gideceğiz. Havuzda yüzelim biraz. Hem spor yapmış oluruz. Direkt duş yeri falan yok mu? Aslında olması gerekmiyor mu? Var var. Gel bakalım. Take shower please. Niye gitmiyorsun? Sanırım şey kadın erkek ayrı. Ben bunu bilmediğim için onu muhtemelen erkeklerin duşuna sokmuş olabilirim. Muhtemelen <laughs> muhtemelen değil öyle. Yemek yeme ihtiyacı var ya. Paramızla yemek yemek istemiyorum. Çünkü daha hızlı para kazanmamız için tuval almak istiyorum. Resim falan çizdirmek istiyorum yani. Ağlama kız. Öf. Sanki hayatı boyunca duşa girememiş gibi. Çok sinirimi bozuyor benim. Gel bir de tuvaletini yap hadi hadi. Hadi hadi. Bu da içimden geldi. İnsanlık gör. Uyuyacak yer de yok değil mi burada? Koltuk falan. Gel burada kestir biraz. Aa, uyusak mı ki? Ama bak bunlar ne kadar güzel sohbet ediyor burada. Aa, kızla tanışmışız. Nasıl yani? Artı 400 mü? Artı 400 neden geldi? Anlamadım. Gerçekten hile falan yapmadım. Artı 400 geldi bir yerden. Bozulmuş mu? Bozulmuş mu yemek? Normal diyor. Kendi kendine atladı suya salak.
Burada mıydı ya? Hah, get to know. Bakalım. Ne senin adın kız? Mila. Ne yapacak anlamadım. Bakalım. Gerildi. Hadi gel atla buradan atla hadi. Backflip yap. Oo, kız burada oturmuş bak. Chill chill vibe'lıyor burada. Oha hadi yapabilirsin korkma. Kız bu niye cıplandı? Ne dedik sanki? Hı, aferin. Terbiyesiz. Terbiyesiz şey. Ahlaksız. Aa, order drink. Gel bakalım. Şuradan. Ah para vereceğiz. Hayır. Hayır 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 hayır. Söyleyemeyiz. Boş ver. Boş ver. Bir şey demedim say. <laughs> Paramız boşa gitmesin. Birden gökten 400 lira yağdı. Babamız para göndermiş olabilir. Aman baba sakın burada da 1000 lira gönderme ha. Sakın. 400 gönder. Üniversiteye başvuracağız. Onun için resim çizmem lazım. Ay kıyafetsiz yüzü için kalmış sanırım. Sen yüzün kardeş. Ben mi sana dedim cıplak atla. <laughs> Bu ne? Gel bunu yap bakalım. Nasıl gözükecek? Burada neler var? Aa burada tuvaller vardı. Evet hadi gel burada resim çiz. Ama dur önce ne yapacağını gör. Aa göremedim. Çık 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 çık. Çık, çık, çık. Hayır. Mop yapma sana ne? Nasıl? Aa, spor sanırım bu. Çık sudan çek dondun. Uyuyamam ya. Üşüdü hemen. Sen bana mı çektin bu konuda? Ha? Ya yeter bu kadar. Burada resim çizelim. Beleş tuval sonuçta. Küçük çizelim önce çünkü büyük çizince 100 liraya çiziyoruz, 75'e satıyoruz zar zor. En azından 50 verelim ki çok fazla zarar etmemiş olalım. Aa, burada da çizsek olurmuş manzaraya karşı. Neyse. Enti. Valo'dan sonra Sims o kadar chill geldi ki yani. Sek mi? Ama biz para veriyoruz. Bizi kahvaltıya çağırıyor. Gidemem kanka. Pardon. Senin çizdiğin şey neden gözükmüyor? Aa, pahalı sat. Şöyle bir şey çizmişiz bu arada. Gel şurada çizelim. Manzaraya karşı. Figür çizelim. Bence paraya eder bu sefer. Oo.
Sanırım bir bug'dan dolayı çizdiği resim gözükmüyor. O yüzden direkt hızlandırıyorum. Niye böyle oldu anlamadım. Şöyle etrafa bakalım. Yapabilecek neler var. Burada park varmış. Sanırım bir resim daha çizesi tuttu. Bak bu da gözükmüyor. Sinirlendim. Niye gözükmüyor ya? Hadi bunu da sat da eve gidelim. Yatak alalım artık. Sana da bir düzgün uyku çek. Şöyle bir etrafa bakalım. Bak burada da varmış. Baya büyük bir yermiş ha. Sen kimsin kız? Senle de arkadaş olalım. Hala etrafta. Şunu bakalım tekrar. Umut ediyorum ki bir gün buradan bir şey çıkacak. Sonra buna bakalım. Aa, mantarlarımız dolmuş. Galiba hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Ya uykun geldi biliyoruz da. Öf. Abartma bir şeydi. Yine bunlardan çıktı. Mantar. Gel bunları şey yapalım. Hatta bunu yiyebiliriz acıktığımız zaman. Gel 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 gel. Sen oraya gidene kadar ben sana bir yatak vereyim canım. Artık yavaştan evimizi düzeriz. Bunlar neden var bilmiyorum. Bunda rahat uyuyamıyor. Çok ucuz aslında ama bunu alacağız. Biraz şöyle bir kenara bir duvar yapıp şöyle bir duvar sadece. Bir de şuraya bir duş yeri koysak. 300 mü? Neyse, yapacak bir şey yok. Tuvalet alamıyoruz. Olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Kızımızı uyutalım ve videomuzu kapatalım. Çok uzun. Aa, alamadık. Şunu alalım. Ben de yeriz falan diyordum. Olmuş ki olmuş gibilerdi çünkü. Of, kötü oldu bu. Acıkınca yiyecek yemeğimiz yok çünkü. O kendi kendine uyumaya gidiyor zaten şu an. Evet. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Hoşça kal canım. Şengülüm. <laughs>